Peru'nun büyüleyici sularında yüzüyorsun. Derken karşında sürüngen bir yüz beliriyor. Ağzını sonuna kadar açmış sana doğru geliyor. Anakonda seni yutarsa hayatta kalabilir misin? Karşınızda dev bir yeşil anakonda. Uzunluğu 9 metreye, ağırlığıysa 225 kiloya kadar çıkabilir. Genelde yaklaşık 18 kiloluk avlarla beslenir. Ama karşısına 54 kiloluk bir beyaz kuyruklu geyik çıkarsa onu da canlı canlı yutar. Bir anakonda kendi ağırlığının iki katına yakın avları bile yutabilir. Ve seni normalde yemek istemez ama onu kışkırtırsan işin zor. Sana nasıl saldıracağını merak ediyor musun? Sence seni tek parça halinde yutabilir mi? Bu devasa yılandan kesip çıkabilir misiniz? Birinci adım, yanında büyük bir bıçak taşı. Amerikan barış gönüllülerine göre sakın kaçmaya çalışma. Çünkü bu yılan senden daha hızlı. Ölü taklidi yap. Yılan ayaklarından yutmaya başladığında bekle. Dizlerine ulaştığında bıçağını çıkar, ağzının kenarından sok ve hızla yukarı doğru kes. Kafasını ayır. Ama bir anakonda seni yutarsa içinden keserek çıkabileceğini sanma. Çünkü bir kez içine girdiğinde hareket edecek yerin kalmaz. Dışa doğru bıçak savurmak imkansız hale gelir. Kendimi öylece yılanın insafına bırakmaya hiç niyetim yok. Üstelik anakondalar avlarını yemeden önce öldürür. İkinci adım, aydınlıkta kalmaya çalış. Anakonda saldırılarından korunmanın en iyi yolu onların yaşam alanlarından uzak durmaktır. Güney Amerika'daki tropik bataklıklar ve nehirler risklidir. Özellikle geceleri dışarı çıkmamaya dikkat et. Anakondalar o saatlerde en aktif haldedir. Üçüncü adım, ıslanma. Anakondalar en çok suda tehlikelidir. Vücuduna sarılır, seni suyun altına çeker ve boğarak öldürür. Suda olmamak sana karşı koymak için küçük de olsa bir avantaj sağlar. Adım 4. Tost yapın. Hayır, eline bir alev makinesi alıp yak demiyorum elbette. Gerçi işe yarayabilir de. Çünkü bir anakondanın yapacağı ilk şey etrafına dolanıp seni sıkarak nefesini kesmektir. Kurtulamazsan ölürsün. Onun seni bırakmasını sağlamalısın. Gözlerine alkol sıçratmak yeterince tahriş ederse seni bırakmasına neden olabilir. Adım 5. Duruma uygun giyinin.
Tabii istersen anakondaya karşı dayanıklı özel bir giysiyle dolaşabilirsin. 2014 yılında belgeselci Paul Rosolie tam da bunu yaptı. Bir televizyon programı için anakondanın onu canlı canlı yutmasını umuyordu. Yılan birkaç dakika içinde etrafına dolandı ama Rosolie paniğe kapılıp hemen ekibinden onu çıkarmalarını istedi. Yani bu tür bir kıyafet giymek pek de mantıklı bir fikir olmayabilir. Eğer yutulursan karbon fiber ya da neopren bir dalgıç giysisi yılanın midesindeki hidroklorik asitten bir süreliğine seni koruyabilir. Ama hızlı olman gerek, asit hemen seni eritmeye başlar. Bir pitonun bir timsahın yumuşak dokularını sindirmesi sadece 3 gün sürüyor. Ve senin kemiklerin bir timsahınki kadar dayanıklı değil. Adım 6. Rahatsız edici olun. Sessizce gitme. Eğer yılan seni bütün halde yutarsa, ona ne kadar çok stres yaşatırsan seni kusma ihtimali de o kadar artar. Anakonda, iç organlarını korumak için avını yutmadan önce öldürür. Eğer seni bir tehdit olarak görürse seni kusabilir. Bu yüzden hareket et, tekmele ve dua et ki seni dışarı çıkarsın. Eğer bir mucize olur da bir anakonda seni yutar ve sen hayatta kalırsan perişan bir halde olacaksın. Büyük ihtimalle omuzlarını ve başka kemiklerini ezmiş olacak. Ayrıca yılanın mide asidinden kaynaklanan yanıkların da olacak. Bu yüzden bir an önce hastaneye gitmen gerekiyor. Eğer bir gün iyileşirsen bir daha Peru'da yüzmeye kalkmazsın herhalde. Kamp yapıyorsun, hava kararmak üzere. Ateş için odun toplarken çubuklardan biri hareket ediyor. Ama o bir çubuk değil, ölümcül bir siyah mamba. Yılan başını yerden 1 metreden fazla yukarı kaldırıyor. Şimşek gibi saldırıyor, defalarca. Sonra hızla uzaklaşıyor. Peki sen hayatta kalmak için ne yapabilirdin? İşte siyah mamba saldırısından sağ çıkmanın yolları. Siyah mamba, bazılarının Kobe Bryant'a verdiği lakap. Ama bizimkisi gerçek bir yılan ve ölümcül olan türden. Afrika'nın doğu ve güney bölgelerinde yaşayan siyah mamba, dünyanın en korkulan ve en ölümcül yılanlarından biridir. Seni korkutmak için boynundaki deri kıvrımlarını açabilir. Tam hızına ulaştığında saatte 19 kilometre ile hareket edebilir. Bu da çoğu insanın koşabileceğinden daha hızlıdır. Siyah mambalar Afrika'nın en uzun zehirli yılanıdır ve dünya sıralamasında da ikinci gelir. Ortalama boyları 2,4 metredir ama 4,3 metreye kadar uzayanları da görülmüştür. Afrika'ya gidiyorsan bu yılan hakkında birkaç şeyi merak etmen gayet normal. Bu yılanlar yalnız mı takılır yoksa grup halinde mi dolaşırlar? Peki siyah mambanın zehri seni ne kadar hızlı öldürebilir? 2017'de Kenya'da bir kadın bacağını saran bir siyah mambayı çıkarmaya çalışırken 3 kez ısırıldı. En yakın hastane 45 dakika uzaktaydı.
Ama oraya ulaşamadan bilincini kaybetti. Neyse ki sağlık ekibinin panzehiri vardı ve bu onun hayatını kurtardı. Peki sen siyah mamba saldırısından sağ çıkma şansını nasıl artırabilirsin? Birinci adım, doğru giyin. Siyah mambanın sadece 2 damla zehri seni 20 dakikada öldürebilir. Eğer çalılıklarda ya da uzun otların arasında yürüyorsan bu yılanla karşılaşabilirsin. Kalın ve uzun giysiler, sağlam botlar seni korur. İkinci adım, yılandan uzak durmayı öğren. Siyah mambalar bölgeci canlılardır, o yüzden bir çatışma arama. Eğer birini görürsen ya da sesini duyarsan onu kendi haline bırak. Yılana yaklaşma. Eğer kaçmaya çalışıyorsa bırak gitsin. Kendini köşeye sıkışmış hissederse öfkesini sana yöneltir. Ve eğer ölü gibi görünen bir yılan görürsen ona da dokunma. Bazı yılanlar avlarını kandırmak için ölü taklidi yapar. Üçüncü adım, saklandıkları yerleri bil. Siyah mambalar her ne kadar tehlikeli olsa da genellikle yalnız kalmak isterler. Taşların altına, ölü ağaçlara ya da boş yuvalara saklanırlar. Ama gündüz ortaya çıkarlar. Bu yüzden dikkatli ol. Dördüncü adım, ismi seni yanıltmasın. Sana adının tersini söylesem şaşırma. Ağız içi simsiyah olabilir ama vücudu kahverengi, zeytin yeşili ya da gri tonlardadır. Karın kısmı ise daha soluktur. Beşinci adım, nefesini kontrol etmeyi öğren. Tüm dikkatini bir yılana vermiştin. Ama diğerlerini fark etmedin. Genelde yalnız dolaşsalar da bazen iki ya da birkaç siyah mamba ile karşılaşman mümkün. Yılan dişlerini geçirdi ve panik başlıyor. Ama panik seni öldürebilir. Kalp atışı ve nefes ne kadar yavaş olursa zehir o kadar geç yayılır. Bir başkasına yardım ediyorsan onun da rahat nefes almasını sağla. Nefes yolunu daraltabilecek tüm eşyaları çıkar. Altıncı adım, panzehir şart. 20 dakika içinde toksinler sinir ve kardiyovasküler sistemler üzerinde etkisini göstermeye başlar. Bayılabilir veya felç olabilirsiniz ve antivenom olmadan kesinlikle ölürsünüz. Bilim insanları Afrika'daki en zehirli 10 yılanın zehrine karşı koyan bir panzehir geliştirdiler. Kaslar bunu iyi emmediği için damarlarınıza enjekte edilmesi gerekiyor. Isırık bölgesine veya çevresine enjekte etmemek önemlidir. Ve panzehir etkisini gösterirken nefes almanıza yardımcı olacak ekipmana ihtiyaç duyabilirsiniz. Arkadaşların seni hastaneye yetiştirdi ve ellerinde panzehir vardı. Zamanla panzehir kas felcini azaltacak. Hayattasın. Ama siyah mambalar ne kadar tehlikeli olursa olsun hayatta kalmak bazen ne yaptığın kadar ne yapmadığınla da ilgilidir. Peki ya yılan ısırdığında yapmaman gereken en kötü şeyler neler?
Dünyanın en zehirli yılanlarından biri seni ısırdı. Dayanılmaz bir acı içindesin ve zehrin kalbine ulaşmasını engellemen gerektiğini biliyorsun. Bu yüzden panikle zehri yaradan emmeye çalışıyorsun. Ama böyle yaparak zaten tehlikeli olan bir durumu ölümcül hale getiriyorsun. Bakalım yılan ısırıldığında seni mezara biraz daha yaklaştırabilecek başka hangi hatalar var? Her yıl dünyada yaklaşık 2,7 milyon zehirli yılan ısırığı vakası yaşanıyor. Bazıları o kadar ciddi ki uzuv kaybına yol açıyor. Bazıları ise acı dolu bir ölümle sonuçlanıyor. Ama bir ısırık öyle durup dururken gelmez. Bu sinsi sürüngenler saldırmadan önce sana sinyal verir. Eğer seni izlerken vücudunu S şeklinde kıvırmaya başladıysa, oyun başladı demektir. Ama en net işaret kuyruğudur. Saldırmadan önce onu yukarı kaldırır. Bir kez seni hedef aldıysa durmaz. Isırık yerini sıkıca bağlamak, yani turnike yapmak neden ölümcül sonuçlar doğurabilir? Yılan ısırığında uzuvları yukarı kaldırmak neden çok tehlikeli olabilir? Ölmüş yılanlar nasıl ısırabilir? Çekime devam etmeli miyim? 5 numara, ölü bir yılana asla güvenme. Doğada yürüyüş yaparken ölü bir yılanla karşılaşıyorsun. Isırılma riski olmadan bir yılanı eline almanın nasıl bir his olduğunu merak ediyorsun. Bu yüzden onu yerden alıyorsun. Ama bu hayatın boyunca verdiğin en kötü kararlardan biri olabilir. Hem de iki çok önemli sebepten dolayı. Bazı yılanlar ölü taklidi yapar. Seni izliyor olabilir. Ama gerçekten öldüyse bile refleksleri saatlerce sürebilir ve dişleri hala zehir taşıyordur. Numara 4, turnike yapmayın. Turnike çoğu yaralanmada işe yarayabilir. Ama bir yılan ısırığında zehri ısırılan bölgede hapseder ve yoğunlaştırır. Bu da uzvun kesilme ihtimalini ciddi şekilde artırır. 2006 yılında Tennessee'li bir çiftçi odun engereği tarafından ısırıldı. Yardım etmeye çalışan bir kadın adamın koluna turnike yaptı. Ancak tıbbi yardım için aradığında ona turnikeyi derhal çözmesi söylendi. Adam hastaneye ulaştığında görme yetisini kaybetmişti ve nöbet geçiriyordu. Doktorlara göre turnike kolunda kalsaydı hastaneye bile ulaşamadan ölmüş olacaktı. 3 numara. Belirtileri beklemeyin. Yılan seni ısırdıktan sonra bulanık görme, deride yanma hissi ve baş dönmesi yaşayabilirsin. Bu belirtiler genellikle 30 ila 60 dakika içinde ortaya çıkar. Ama tıbbi yardım almak için o kadar beklemek seni öldürebilir. Bazı yılan ısırıkları acı vermez, örneğin mercan yılanı gibi. Bu da sana iyi olduğun hissini verebilir. Ama tam da bu yüzden bu yılan bu kadar ölümcüldür. Belirtiler ortaya çıktığında vücudun çoktan krize girmiş olabilir ve her geçen dakika hayatta kalma şansını daha da azaltır. İkinci olarak emmeyin.
Zehri emmek sıkça duyulan bir tavsiye olabilir. Ama bu işe yaradığı anlamına gelmez. Ağzında bulunan bakteriler yaranın enfekte olmasına yol açabilir. Üstelik zehri emmenin işe yaradığına dair hiçbir bilimsel kanıt yok. 2021 yılında Hindistan'ın kuzeyinde bir yılan yakalayıcısı bir evin içine giren siyah kobrayı çıkarmaya çalıştı. Yılan onu ısırdı. Adam zehri elinden emerek çıkarmaya çalıştı. Ne yazık ki tıbbi müdahale alsa bile kurtarılamadı. Bir numara, uzuvlarınızı kaldırmayın. Yılanın zehirli dişleri derine battıktan sonra zehir kan dolaşımına karışır ve vücutta yayılmaya başlar. İşte tam bu noktada yerçekimi en büyük dostun olabilir. Isırık yerinin kalp seviyenizin altında tutulması, zehrin kalbe ulaşmak ve vücuda pompalanmak için yer çekimine karşı yukarıya doğru gitmesi gerektiği anlamına gelir. Bu, zehrin yayılmasının yavaş olmasını da sağlar ve yardım bulmak için size daha fazla zaman kazandırır. Bir yılan tarafından ısırıldın ve hala hayattasın. Tebrikler. Ama şimdi işin zor kısmına geldik. Çünkü sırada bir değil, iki değil, bir ada dolusu yılan var. Ne yapacaksın? İşte öğrenme zamanı.